Efendim nasılsınız? Herkes iyi mi? Ben çalışıyorum. Swan Karavan'da çalışıyorum. Efendim. Hoppa. <laughs> Biraz orada biraz burada efendim. İşte Swan Karavan Yakut modelini tanıtıyoruz bu sefer. Swan Karavan Yakut modeli. İçerisi yine çalışıyor. Açık karavanlar faaliyet tutmaya çalışıyor. Ve işte Swan Karavan diyoruz. Şu tarafa geçelim isterseniz. Zaten karavanı görüyorsunuz. Ee, gösterdiğimiz Zümrüt modelindeki bütün modellerde bu sistem aynı sistem. Yine bunlar var, her şey var. Ayaklar ağır sistem olduğu için ağır ayaklar kullanıldı. Yani büyük ayaklar kullanıldı. Burada bir ekstra bir şey var. Ne var? Alko var. Alko Move var. Alko Move burada. Bir elektrik girişimiz burada. Tuvaletimiz burada tekrar. Burada. Burada bakın yukarıda bir tane var. Bir de aşağı konacak ama daha yeri hazırlanmış. Çünkü daha çalışıyorlar. Evet, buyurun. Arkadan zaten yine aynı klasik gördüğümüz Swan karavan görünümü. Oradaki mutfak penceresi burada yatak odası penceresi olarak karşımıza çıkıyor. Bu da şimdi çalışması var. Üst kattaki biliyorsunuz o bombe pencerenin yapılma aşamasındaki yeri. Herhalde bu fabrikadan mı başka yerden geldi buraya yapılıyor. Ve işte ufak ufak burada yine
Duşumuz.
duş bölümü, bakın görüyorsunuz. Buraya yakın almışlar. Burada gaz girişimiz. Kapatamadım. Kapatamadım. Bu neydi?
Elektrik.
Elektrik, evet. Ve işte içine giriyoruz. Haydi bakalım. Sıkışma oldu. Evet, evet. Hoş geldiniz. Evet, evet. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Kapıyı kapatabiliriz aslında. Ben kapatayım kapıyı. Açık unuttuk kapıyı. Ses gelmesin. Ve Swan Karavan'ın Yakut modelinin içindeyiz. Bunun boyu sanıyorum beş doksan mıydı?
Evet.
altı metre desek çubukla beraber mi beş doksandı? Gibi. Gibi, evet.
yedi yedi buçuk civarı çubuklu.
Evet, bakınız efendim. Çok keyifli. Çok rahat. Aile karavanı bu. Bu bekar karavanı değil. <laughs> Bu aile karavanı. Burada oturma grubun penceresi var. Zaten görüyorsunuz. Şimdi burada bir farkımız var. Minik bir asma tavanımız var. Bu asma tavan bir yere inmiyor. Ama ışık tavanı ve burada bakın böyle kenarda şöyle küçük şık bir hareket yapılmış. Buna biz şık hareket diyoruz herhalde. Burada yine perdelerimiz. Bu gördüğünüz gibi Burası zaten tekrar bildiğiniz, Zümrüt'ten de bildiğiniz e, şeyimiz, çift indireceğiz, unutmayalım. Şimdi burada masa olduğu için ben bu masa istersek şu tarafa da gelebiliyor. Evet, dönebilen masa, yani mikro masa. Evet, isterseniz bu, isterseniz böyle olabiliyor. Yani mesela ne olur, oturuyorsunuz burada. Bu masanın güzelliği aslında biraz da o. Mesela burayı kullanmıyorum. Hop, televizyonda koydum karşıma. Kahvemi de yanıma, çayımı yanıma koydum. Burada içiyorum. Hanımefendi de burada, çocuğumuz da burada. Keyifli bir e, gün geçirebilirsiniz. Bence gerçekten bir e, yani yerli üretim istiyordunuz ya. İşte alın size yerli üretim. İşçiliğinden, teknisyeninden, mühendisinden herkese kadar gerçekten Swan Karavan doğru bir şey yapmış. Yani doğruya doğru söylemek gerekir. Evet, ama ne dedi Swan bize? Söylemişti. Zümrüt modelinde de aynı şeyi söyledik. Ne diyordu? Lütfen bize söyleyin. İyisini, kötüsünü ama bize acımadan söyleyin ki biz bunu düzeltelim diyordu. Biz de elimizden geldiğince onlara söylemeye çalışıyoruz. Burası yani beş kişilik, on kişilik demiyorum. Burası gerçekten keyifli. Hatta şu, şu bölüm, bakın manzaraya karşı oturduğunuz zaman da ayaklarınızı uzatıp keyif yapacağınız bir yer. Hatta belki uzanabilirsiniz bile. Ben, ben çok beğendim. Yani çok şık olduğunu söylemek isterim. Şunlar biliyorsunuz, şöyle yapayım ben biraz. Şunlar değişti. Zümrüt'te gösterdiğimiz model artık yukarı doğru açılan model yaptılar. Dediler ki biz çalıştık. Ar Ge yani araştırma geliştirmeyi yaptık ama bunun böyle kapanması gerektiğini düşündük. Ve buraya da küçük bir hareket yaptık diyor. Burada şunlar artık böyle. Buradan tutup bırak açıyorsunuz ve bıraktığınız zaman kendisi kapanıyor. Bence şık. Ee, karavan tanıtan arkadaşlarımıza da küçük bir tavsiyem, her zaman söylemeye çalışıyorum. Ee, bir ürünü tanıtırken o ürüne değer verdiğinizi gösterin. Bu çok önemli bir şey. Nedense bazı arkadaşlarımız yani böyle ani hareketler, hocam işte böyle bir şey var, burada benim var, yani bu değil. Ürünü siz severseniz karşınızdaki sever. Yani siz de ona sevdirmiş olursunuz ürünü. Biraz burada biraz daha incelik. Efendim burada panelimiz var. Gördüğünüz gibi Truma paneli. Burada bütün sisteminiz burada. Bunu biraz çalışmak lazım. Ben de bunları çok iyi bilmiyorum. Burada yine Truma sobamızın sanıyorum, değil mi? Isıtıcımızın. Evet. Burada tuşlarımız bakın çok şık. Burada bakın böyle parlak. Tak tak. Tak tak hop. Yattım, iyi geceler. Günaydın. Hepsi burada. Kapımız. Bunun, e, nedir bu? Hollanda mıydı?
Hollanda mı?
Hollanda. Hollanda. Netherland. Netherland. Kaiserland. Evet. Kapımız buradan kapanınca gece kilitleniyor ve siz İyi geceler. Çok güzel. Bence e, çok şık tutma yeri var. Çöp kutusu var. Mutfağa yakın olması zaten çok güzel. Şimdi burada yine geldik. Mutfağımız. Güzel mi? Güzel, hoş. Bunu kapattık. Ben buna korkuyorum bu camlardan bazen. Ha güzel. Bu katlamalı. Evet, açtınız kapattınız. Çok, oo, su varmış. Bunu kapattınız. Buradan evet kapatıyoruz. Şimdi genelde lavabo için değil ama ocak için bu gerekli olabiliyor. Ben olsaydım ne yapardım? Ben bir kere güzel bir şey bu. Tamam, bu Thetford firmasının, hemen söyleyelim. Şu ocak sanki çok değil de şunun ikisini kullanır mıydım? Ya da şu olmasaydı şurada, bu olsaydı tek başına olur muydu? Ya da şu ikisinin burada olması, bunun olmaması olur muydu? Olabilirdi. Ama Thetford demiş ki ben şu sistem bir şey yaptım. E demiş ki Swan Karavan'da ben de bunu senden alıyorum. Ben de buna göre yapacağım. Ama ne olabilir? Küçük bir acizane fikir veriyorum. Bunun burası bakın çok küçük. Ben burada domates ya da salatalık doğrayamam. Çok küçük yer kalmış. Ne yapıyorsun? Yemek yapmadığın için bunu indiriyorsun. Burada yapıyoruz. E burada yaparken ne oluyor? Tahtamızı koyduk buraya. Sonra yemek yaparken, aman pardon. Yemek yaparken ne oluyor? Yemek yaparken bir daha bunu kaldırmam gerekiyor. İşte burada sanki buraya bir yere, şuraya bir yere bir şey, şuraya bir, bir şey istiyor. Belki mesela şu kadar şöyle bir parçalık bir şey istiyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü burası onun yeri. Swan'ın yerinde bunu söylersem Swan diyor ki belki ha evet abi dur bakalım. Neden? Çünkü lütfen söyleyin dedi. Evet, burada çok güzel çekmecelerimiz. Ben açamadım yine. Ha, pardon, özür dilerim. Böyle bizim eskiye alıştığım için. Evet, burada bir dolabımız var. Tekerlek bölümüne geldiği için burada işte raf konabilir, raf eklenebilir. Burada oh şık, bak bak bitti. Hop bıraktığınız kapandı. Burada hop. Çok güzel, bravo. Tebrik ediyorum. Bunları indirebiliriz. Ee, şu dizayn bile benim hoşuma gitti aslında. Minik bir fikir. Bakın köşe dönüşü, şu çizgilerin oluşu. Yani bilmiyorum, çok şık. Ben beğendim. Burada mutfak hemen çok güzel. Ben yani tebrik ediyorum. Bu herhalde alarm, evet, duman dedektörü bu. O duman, duman yukarıda oluyor, evet. Duman dedektörü. Ee, hareket güzel, ben beğendim. Bu, bu mermer değil değil mi?
Değil.
Ama mermer olmuyor. <laughs> Şimdi döndük arkamızı. İşte benim sevdiğim yine küçük bir bölüm. Bu bölüm çok şık bir bölüm. Bir dakika. Evet, güzel. Buraya bir raf konabilir. Çünkü çok hani Büyük kalmış. Boş dolap kalmış. Bu karavanda gördüğünüz gibi çok dolap var. Neden? Çünkü aile karavanı. Bu bir aile karavanı. Burada hemen ne yapıyoruz? Tak diyoruz. Öğrendim artık. Gardırobumuz var. Tak tak diyoruz. Tak tak. E, bu işimizi dokunmatikti böyle ben <laughs> yakaladım yakalayamadım şu an. Bu gardırobumuz. Üzülmeyin, bu kadar değil gardırobumuz. Daha çok gardırobumuz var. Bu karavanda çok şey düşünülmüş. Avrupa bir karavandan alamayacağınız bence bazı şeyler, hatta bulduğunuz ya da bulamayacağınız bazı şeyler de bunda var. İşte mikrofırınımız. Thetford markalı. Hemen üzerinde neydi açık? Ha, bir dolabımız var. Burada buzdolabımız var. Bakalım buzdolabımızı açabilecek miyiz? Açtım. İşte böyle efendim. İdeal bir buzdolabı. Thetford yine bir buzdolabı. Bakın çok şık. Her şey güzel. Oo, fazla fazla. Kıymanızı, etinizi. Evet efendim, burada da bir çok şık yapılmış. Ben demin gördüm. Pardon, ayağım takıldı. Ben demin gördüm, çok beğendim. Bence işte designerların düşündüğü küçük ve güzel bir şey. Ara kapı. Bu tam bitirince herhalde, evet, bu belki sanki giderken, karavan giderken çok sağlam. Buna belki böyle bir küçük pırt pırtlık bir şey yapılabilir. Bilmiyorum. Çünkü oynayabilir. Hop. Hop. Bu ha banyo ışığı. Buyurun. Banyomuz sürpriz burada. Ayrı. Tuvaletle banyo ayrı. İtiyoruz. Hoppa. Çok güzel. İşte bu. Efendim işte bu. Buyurun. Buyurun. Buyurun tuvaletimiz. Ha, buyurun efendim. Bakın. Bakın efendim. Işık çok keyifli. Bu zaten e, havalandırma yeri. Sanıyorum bunlar içeri ve dışarı alan evet, sistem. Vallahi bayağı rahat yani. Bakınız. Bitti. Çok iyi. Çok iyi. Alo? Tamam. Evet. Ben, ben yani tebrik ediyorum. Bravo. Belki buralara şey yapılabilir işte. Hani şampuan falan koymak için, bir şey koymak için ama bence tamam. Kapattığınız zaman da evet. Bravo. Çok iyi. Bunu sadece arabalar giderken biliyorsunuz, karavanlar giderken her zaman sineklik ve güneşliğimizi açık tutmamız lazım ki çok sallama yaparsa e, titreşimden zarar görmesin. Bir de buna sanki giderken kapatmamakta fayda var. Bunu emin değilim. Belki şuraya küçük bir çıt çıt yapılabilir. Mi? Onu da bilmiyorum. Genelde vardır çünkü. Ya da şu yukarı böyle bir aparat yapılabilir. Ama şu an bu kapalı da giderken herhalde kapalı giderken bir şey olmaz diye düşünüyorum. İşte bu. Çok güzel. Şimdi sizi kapatıyorum ve açıyorum. <laughs> Evet. Ve hemen dönüyoruz arkamızı, tuvalet. Tuvaletsiz olmaz diyoruz. Bakar mısınız? Önce bir gösterelim tuvaleti. Evet, işte böyle efendim. Thetford tuvaletimiz var. Lavabo el yapımı, yani firmamızın yaptığı. Hemen şuraya, bu çok güzeldi. Abo, işte bu.
Evet. Pardon. Çok güzel. Çok şık hareketleriniz var ya. Bravo. Küçük bakın böyle. Şunlar düşmesin diye tabii. Zaten bu kapalı olduğu için düşmeyecektir. Şimdi tuvaletimize bakalım. Burası biraz evet şey oldu. Biraz şöyle yaptık diyelim. Evet. Yani şöyle olacak. Çünkü burası kapalı olduğu için şöyle olacak. Evet. Biraz, biraz evet, birazcık evet ama bence de güzel. Ya ama o artık karavandayız, o kadar da olacak yani. Evet, hemen Häfele firmasının kulplarını görüyoruz. Häfele yani Hafele diyoruz. Kaliteli ve güzeldir. Hemen o işte otel odası efendim. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun. Yani bence e, artık evet ben burada susma yeri geliyor insana. Bir gardırobumuz da burada var. Sanıyorum bir gardırop da şurada var. Hoppa. Yani değil ama bir dolap işte yani sonuçta. Evet, bir raf eksikliği de olabilir ama raf konacaktır sonra. Burada zaten bravo. Baya baya yani tamam, bu, bu baya yaşam yeri bu. Buradaki penceremiz var. Çok şık, çok güzel. Yani evet, bu güzelmiş ya. Bu iyiymiş. Ama tabii bu çok büyük. Bana bile fazla. Aile, çocuğu olan için çok ideal. E, sanki şuraya, evet şuraya yani sanki düşünmüşlerdir bence. Neden biliyor musunuz? Şimdi ben burada yatıyorum. Gardırobum zaten burada. E, bunu kapatırsam, şunu kapatırsam, şunu pardon, şunu kapatırsam ben tuvalette banyoyu da aslında kapatmış oluyorum. O zaman şöyle oluyor yani tuvalette banyoyu kullanmak isteyen olursa ben uyurken misafir yatıyor diyelim, o zaman olmaz. Sanki şuraya belki bir küçük böyle sineklik ya da ince kağıt tarzı bir şey kapanabilir görünmesin diye. Olabilir mi? Olabilir. Ama bence de yani hep bakın dikkat edin. Bence diyorum, sakın illa böyle olmalı gerekir demiyorum. Hep bence söylüyorum. Yatak odası, bunun altında şey var mı? Bazamız var.
Var.
İşte bu var. Bakabilir miyiz? Merak ettim bakayım ya. Hoppa, biraz zor. Yani kaldırmam zor. Ama var. Bunun altında baza var. Zaten bunun altındaki baza sizi kurtaracak ama bu bazanın dışında, bazanın dışında önemli olan dolaplarınızın çok olması. Genelde karavanlarda bu vardır. Efendim karavan çok büyük ama e, dolabımız az. Bir de belki yukarıda gösterirseniz şu şeyi, e, ambiyansı yavaşça şu, evet, bakar mısınız? Çok şık. Bakın. Evet, telefon olduğu için biraz şey almıyor biliyorum. Geniş almıyor. E, alacağım efendim, alacağım. Yardımlarınızı al <laughs> alacağım. Bir tane GoPro alacağım. Evet efendim. Haydi bakalım. İşte bu. Ve Yakut karavandan. Ya ne güzel şey aslında. Yakut, Zümrüt, Safir değil mi? Üç tane karavan. Gerçekten güzel isimler konmuş. Değerli taşlar bunlar. Ee, çıkartılması gerçekten zor taşlar, biliyorsunuz hikayelerini. Ee, bu masamız inip kalkan masa. Ha, burada yatak olabiliyor. Tamam. Yani şahsen her şeyi anlattım. Gerçekten bu bir aile karavanı. Düşündüğünüz zaman e, fuara gelip fuara geliyor değil mi bu karavanda? Tamam. E, fuarda görüşeceğiz, konuşacağız ama Swan Karavan diyor ki lütfen diyor standımıza uğrayın. Bize neyse onu söyleyin. Ya da deyin ki ben bunu çok beğendim. Yerli bir üretici karavan olarak çok mutluyum. Sizi buradan almak istiyorum. Bana mesela şurada şurada bir şey olur mu? Burada burada bir şey olur mu diye teklif edin. Belki de yapabiliriz diyor. E bence böyle açık bir karavan firmasına da biz fazla bir şey söyleyemiyoruz. Kendilerini tebrik ediyorum. Bu e, iki karavan videosunu ayrı ayrı yayınlayacağım sizlere. E, hazırlayacağız. Ben tabii ki benim için Zümrüt daha yeterli. Ben çünkü bekar bir adamım. <laughs> Bana o anca güzel yetiyor. E, çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bir kere bizim insanlarımız çalışmış. Hani hep diyorsunuz işte abi yerli yok, yerli yok diye. Alın size yerli. Başlığı da herhalde alın size yerli olacak. Efendim görüşmek üzere. Hoşça kalın.